Niye dedi? Bu arada Karayemişler hep gitti galiba.
Evet. Yalnız dilini gösterme bize.
Evet.
Korkarız.
Memlekete gittim.
Ee, memlekete mi? O memlekete ben de gideceğim biraz sonra.
Ha. Otur. Otur yani.
Allah razı olsun.
Şimdi abi her şeyin hayırlısı olsun. Yani Cenab-ı Allah neyi ecel etmişse, neyi kısmet edecekse onun dediği olur yani.
Ya.
Allah'ın takdir ayetinde, alın yazısında, mukadderatında bu iş varsa olur. Niye olmasın? Biz bir aracıyız. Biz gençlerin önünü açmamız gerekir ama şu var yani ben şahsen söylüyorum yani gençler karar vermesi güzel bir şey de yani gençler karar verirken nasıl karar veriyorlar? Şimdi ben açıkça söyleyeyim. Hepimiz Karadenizliyiz yani. Ben şimdi Elazığlı'ya verdim öteki kızımı, ona da aynı şeyi söyledim, anlıyor musun? Biz Karadenizliyiz. Hepimizin karakter özellikleri var. Biz isteriz ki, lan acayip yorulmuşsun sen bugün ha. Ondan sonra isteriz ki yani bir söz verdik mi sözümüzün arkasında duralım ve o sözümüze sahip ede, olalım diye.
Ne bakıyorsun?
Yani bunu ben sana izah ederken zorluk çekmem. Çünkü aynı karakterist yapıyı taşıyoruz. Aynı gelenek görenekleri görmüş insanlarız. Onun için burada benim bir çekincem, bir şeyim yok.
Kesinlikle.
Açıklama da yapmam, anlıyor musun?
Katiyen.
Ya.
Ee, onun için gençler, e, karar, ben kendi kızıma da söyledim. Yani bu iş, iş çocuk oyuncağı değil. Bu iş basit bir iş değil.
Ya. Çok önemli.
Bu işin arkasında çok sağlam durulması gereken bir iştir.
Ya evet.
Benim ağzımdan bir evet çıktı mı, kişinin de ağzından bir evet çıktı mı, benim için senet odur.
Bitti.
Ne mahkemesi, ne avukatı, ne hukuku ben onu tanımam. Ben kişinin kendisini tanırım. Siz de genç olarak bu kişilerin sözünün arkasında durmanız lazım. Yani babayı rencide etmeyeceksin. Kız babası da erkek babası. Ben iki tarafa da konuşuyorum.
Aynen. Hiç, hiç fark etmez.
Çocuklar da dinlesin diye. Bizim kız burada mı?
Nerede?
Bizim kız nerede?
Hatice aynı.
Ha nerede?
Hatice.
Bir gelsin o da duysun.
O nerede? O yok, hiç göremedim.
Duysun burada. Ya bu işler kolay şey işler değil bak.
İşte kapı arkasında da duyuyor burada.
Ya.
Basit işler değil bu işler yani.
Yani yani evet.
Ben orada dükkanda
Kız gel buraya gel.
otur da kenarda.
Gel buraya gel kucaklayayım.
O da akşama kadar, akşama kadar dükkanda elli kişi gelip elli bin çeşit konu anlatılıyor, mesele anlatılıyor.
Ey.
Herkesi dinliyorum, herkese avukatlık yapıyorum, herkese yardımcı olmak istiyorum elimden geldiği kadarıyla. Onun için yine de söylüyorum yani benim kızım da buradayken, sizin de çocuğunuz da buradayken yani kızıma da söyledim, şey yaptım. Yani bu işin arkasında duracaksa çocuklar ve ben
Tabii ki. Tabii.